Pratik matematik videosuna hoş geldiniz. Matematikçilerin yıllarca bizden sakladıkları pratik bilgiler şimdi videomuzda. Öğrencilerin korktuğu, yapmaktan korktuğu, ders olarak bilinen matematiğin aslında hiç o kadar korkulmaması gerektiğini ve bu pratik bilgiler sayesinde rahat bir şekilde 4 işlem problemlerini çözebileceğiniz videoyu hazırladık. Hadi başlayalım. 5 katının 3 eksiği 27 olan sayı hangisidir? Şimdi bu gibi sayı problemlerinde ne yapmamız lazım? Ters işlem özelliğini kullanacağız. Ters işlem. Peki ters işlemi nasıl yaparız? En sondaki sayıdan başlayacağız. Ve tersten ters işlem yapacağız. 27 3 eksiği diyor ya. 27'ye 3 ekleyeceğim. Eksiği diyorsa yani çıkarma, çıkarmanın tersi toplamadır. O zaman toplama işlemi yapıyorum. 27'ye 3 ekliyorum. 30. Buraya kadar 30'du. 5 katının diyor. Burası katı dediği zaman çarpma işlemi anlıyorum. Ama ben ters işlem yapacağım için bölme işlemi yapacağım. 30'u 5'e bölüyorum. 30'u 5'e böldüğüm zaman cevabı 6 olarak pratik bir şekilde buluyorum. Kesirlerde basit toplama işlemini gösteriyorum şimdi. Ne yapacağız? Çaprazlama yapacağız. 4 ile 2'yi çarpıp sonucu yazıyorum. 5 ile 3'ü çarpıp sonucu yazıyorum. Ve sonra bunları toplayacağım. 15, 8 daha 23 yapar. Bölü bu ikisini de paydayı da kendi aralarında çarpıyorum. 5 çarpı 4 sonucu da paydaya yazıyorum. Biz bu işleme kelebek modeli diyoruz. Kelebek modeli. Kesirlerde pratik toplama. Ardışık sayılarda basit toplama işlemini mükemmel bir pratik yolla yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Ard arda gelen sayılarda önce kaç tane sayı olduğunu bulmaya çalışıyorum. Kaç tane sayı var? 5 tane sayı var. Biz buna terim sayısı diyoruz. Terim sayısı. Terim sayısı toplam 5 tane. Bir de bu terim sayısının ortasını buluyoruz. En ortada hangi sayı var? 9 var. Buna biz ortanca sayı diyoruz. Ortanca sayı da 9. İkisini çarptığım zaman pratik bir şekilde topluyorum. 5 çarpı 9 45.
Şimdi az önce terim sayısıyla ilgili pratik bir toplama yapmıştık. Şimdi terim sayısı tek olan toplama işlemlerinde ortanca sayıyı bulmak çok basit. Yalnız terim sayısı çift olan sayılarda sayıları toplarken farklı bir işlem uygulayacağız. Nasıl farklı bir işlem uygulayacağız? Önce terim sayısına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çift bir rakam olduğu için ortanca sayıyı bulmak zor. O yüzden ne yapıyorum? Şu 6'yı yalnız bırakıp şuradan sadece 7'den 13'e kadar olan sayıları toplamaya çalışıyorum. Şimdi tek sayıya düşürüp ortanca sayıyı rahat bir şekilde bulabiliyorum. Terim sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 idi. Ortanca sayımız 10'du. 7 kere 10, 70. Bu 6 burada herhalde yetim öksüz kalmaz. Ne yaparız? 70'e 6'yı ekleriz ve toplama işlemini pratik bir şekilde buluruz. Öğretmenimiz bize böyle anlattı da biz mi anlamadık diyorsanız şimdi anlatıyorum işte. Evet, birden başlayan ardışık tek sayıları toplama çok pratik bir şekilde yapılabilir. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terim sayısı kaç? 6. 6'nın karesini alıp yazıyorum. Tabii ilkokullarda karesi işlemi olmadığı için nasıl yaparım? 6'yı kendisiyle çarpıp sonucu pratik bir şekilde bulurum. 3 basamaklı sayıları 11 ile kısa yoldan bölmeyi göstereceğim şimdi. Eğer birler basamağı ve yüzler basamağı ikisinin toplamı ortadaki sayıyı yani onlar basamağını veriyorsa ortanca sayıyı hiç görmeden sonucu rahat bir şekilde bulabiliriz. İkisini yazıyorum. Aynı şekilde 693 bölü 11 kesrini nasıl yapıyorum ya da bölme işlemini nasıl yapıyorum? Birler basamağı ve yüzler basamağının toplamı ortanca sayıyı veriyorsa, onlar basamağını veriyorsa ortanca sayıyı hiç görmeden sonucu rahat bir şekilde bulabiliyoruz. 11 ile kısa yoldan çarpma işlemlerine bakalım şimdi. 53 çarpı 11 işlemini basit bir şekilde yapabilirim. Baş tarafa 5'i yazıyorum. İleri tarafa 3 yazıyorum. İkisini toplayıp ortaya yazıyorum. Gelelim buraya. Yine aynı işlem geçerli. 7'yi başa, 2'yi sona, ikisinin toplamını ortaya yazıyorum.
Diğer bir işlem 63 çarpı 11, 6'yı başa 3'ü sona, ikisinin toplamını ortaya yazıyorum. Evet, bu özel bir durum. Şimdi ikisinin toplamı 10'u geçmediği zamanlarda işlem çok basit. Ama eğer ikisinin toplamı 10'u geçerse nasıl bir işlem yaparız? Yine basit bir işlemimiz var aslında. 9'u başa 7'yi sona başladığımız gibi. İkisinin toplamı 16 oluyor. Şimdi 16'yı buraya direkt yazmayacağım. 16'nın 6'sı elde var 1. Elde var 1'i yüzlük kısmına ekliyorum. Yani 9 bir daha 10 yapacak. 1067 idi cevabı. 5 ile pratik çarpma işlemini yapalım şimdi. 64 çarpı 5 işleminin sonucu nedir? Ne yapıyorum? Birinci çarpanı alıp, birinci çarpanı 64'ü alıp yarısını buluyorum. 32. Ve sonra 0 ekliyorum. İşte size cevap. Gelelim buraya. 30 çarpı 5 işleminin sonucunu ne yapıyorum? Birinci çarpan 30. 30'un yarısı 15 yapar. 15'in sonuna 0 ekliyorum ve cevabı buluyorum. Gelelim buraya. 18 çarpı 5 işleminin sonucu birinci çarpan olan 18'in yarısı kaçtır? 9. 9'u yazıp 0'ı eklediğim zaman 90 cevabını pratik bir şekilde buluyorum. 5 ile pratik bölme işlemini yapıyoruz kesirlerde. 7 bölü 5'i nasıl yaparız? Payı alıp 2 ile çarpıyorum. 14. 14'ü de 1,4 şeklinde yapıyorum ve pratik bir şekilde bölüyorum. Gelelim buraya. Payı alıp, payda 5 ise payı alıp 2 ile çarpıyorum. 28 cevabını bulup 2,8 olarak buluyorum. Gelelim buraya. Sayı büyüdükçe zorlaşabilir. 68'i alıp 2 ile çarpıyorum. 136 cevabını buluyorum. Bu da 13,6'dır. Şimdi Japonların kullandığı, sıkça kullandığı basit bir çarpma işlemini yapacağız. İki basamaklılarla da olur, tek basamaklılarla da olur, üç basamaklılarla da olur. Bu sefer sarı ve lacivert tebeşir kullanacağım. Çünkü Fenerbahçeliyim. Az önce sarı ve kırmızı kullandım. Neyse, Fenerbahçeliler kızmasın bana. Evet, 2 yazıyor burada. 2 tane çizgi atıyorum. Aşağıda bir tane çizgi yapıyorum. 3 yazıyor. 3 tane çizgi atacağım.
Burada 2 yazıyor. 2 tane çizgi atıyorum. Şimdi bunların kesişim noktalarını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve buraya yazıyorum. Gelelim buraya. Burası 1, 2, 3, 3 tane var burada. Burada 1, 2, 2 tane var. Burada 1, 2, 3 ve 4. Bu ikisini topluyorum. 4 ile 3'ü topluyorum. 7. Ve işlemi buradan bu tarafa doğru çözüyorum. 6, 7 ve 2 birleştiriyorum. 672 idi cevap. Şimdi soruları çözerken kendi kendinize diyeceksiniz ki ya bu kadar kolay mıymış matematik? Evet, gerçekten kolay. Çok pratik yollarını bulduktan sonra matematiğin çok kolay olduğunu fark edeceksiniz siz de. Şimdi yüzde problemlerinde nasıl bir işlem uygulayacağız ona bakalım. 70'in %80'i kaçtır diyor. Ne yapıyorum? 7 ve 8'i çarpıyorum. Ve cevabımı buluyorum. Bu kadar basitti. Gelelim buraya. 20'nin %60'ı kaçtır? Ne yapıyorum? 2 ile 6'yı çarpıp sonucumu buluyorum. Evet, bu gibi toplama işlemlerinde ne yapacağız? Yani AB artı BA. Yani birbirinin rakamları birbirinin tam tersi olan sayıları toplarken nasıl bir işlem uygulayacağız? Şöyle yapalım. 3 ile 7'yi topluyorum. 10 yapıyor. Burada gizli bir joker sayımız var. 11 ile çarpıyorum. 110 cevabını buluyorum. Gelelim buraya. 4 ile 2'yi topluyorum. 6. Evet, joker sayımla çarpıyorum. 66. Gelelim buraya. 6 ile 3'ü topluyorum. 9. 11 ile çarptığım zaman 99 cevabını pratik bir şekilde buluyorum. Yine böyle bir çarpma işlemiyle karşılaştığımızda ne yaparız? 99 çarpı 5'i kısa yoldan nasıl çarparım ona bakacağım. 9 ile 5'i çarpıyorum 45. 4 ile 5'i ayrı bir şekilde yazıyorum ve kaç tane 9 varsa ortaya ekliyorum. 495'ti. Gelelim buraya. Yine aynı şekilde 9 ile 5'i çarpıyorum. 45'ti. 45'i yazıyorum. Kaç tane 9 kaldı elimde? 2 tane 9. Bu ikisini de ekliyorum. Yani ne oldu? 4995'ti. Gelelim buraya. Aynı işlemi burada da yapacağım. 9 çarpı 5 45. Kaç tane 9 kaldı? 3 tane. 3'ünü de buraya ekliyorum. 1, 2, 3. 49.995'ti cevap.
Bir sayıyı 9'a böldüğümüzde kalanın kaç olduğunu bulma işlemini yapacağız. 3428 bölü 9 kaçtır? Ona bakalım. Buradaki sayıların hepsini, sayı değerlerini topluyorum. 4, 3 daha 7, 9, 8 daha 17. 17'den 9'u çıkardığım zaman kalanın kaç olduğunu pratik bir şekilde bulabiliyorum. Gelelim buraya. 50.631 sayısını 9'a bölelim. Ne yapacağız? Yine buradaki sayı değerlerini toplayacağız. 5, 0 daha 5, 6 daha 11, 3 daha 14, 1 daha 15. 15'ten 9'u çıkartırsam kalanın 6 olduğunu kısaca bulurum. <clears throat> Evet, 3 basamaklı sayıları alt alta toplama işlemi yapacağız. 376 artı 498 sayısı. Yalnız bunu normal bir şekilde de yapabiliriz ama alışılmışın dışında bir toplama işlemiyle pratik bir yönden yapacağız şimdi işlemi. 4, 3 daha 7. Normalde birler basamağında başlanır toplama işlemine ama ben farklı bir yoldan çözmeye çalışıyorum. 9, 7 daha 16, 8, 6 daha 14. Şimdi toplayalım bunları. 4 aşağıya, 6, 1 daha 7, 7, 1 daha 8. İşlemin sonucu 874. Şimdi az önce alışılmışın dışında bir toplama işlemi yapmıştık. Şimdi yine alışılmışın tersinde yapacağız. Daha önce buradan başladık toplama işlemine. Bu sefer buradan başlayacağız. 6 ile 8'in toplamı 14 yapıyor. 8 ile 3'ün toplamı 11 yapıyor. 7 ile 8'in toplamı 15 yapıyor. Gelelim toplama işlemine. 4 aşağıya, 1 1 daha 2, 5 1 daha 6, 1 hop aşağıya. 1624'tü cevap. Evet, 100'e yakın sayılarda çarpma işlemi yaparken pratik bir yöntemimiz var. 95 sayısı 100'den 5 eksiktir. 96 sayısı da 100'den 4 eksiktir. Bu ikisini çarparsam 20 cevabını bulurum. Toplarsam 9 cevabını bulurum. 20'yi en sona yazıyorum. 9 sayısı 100'den kaç eksik? Yani 100 ile 9 arasında kaç fark var? 91 fark var. Yani 9120 idi cevap.
Evet, uzunluk ölçüleri birimini öğrencilerin zorlandığını biliyorum. Bunları ezberlemede ve birbirine çevirmede öğrenciler zorlanıyor. Peki pratik yöntemi var mı? Var. Şöyle basit bir tablo çizerek yapabilirsiniz. Ayrıca bu isimleri ezberlemek, sırasıyla ezberlemek de bir kodlamaya bağlı. Nedir bu kodlama? Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda. Merhaba, merhaba. Bunların baş harfleri sırasıyla uzunluk ölçüleri birimini veriyor. Peki gelelim çevirme olaylarına. Çevirme olayını nasıl yaparız? 9 kilometre diyor. Kilometrenin altına 9'u yazıyorum. Metreye kadar 0 yazıyorum. Ve cevabı buluyorum. 9000. Gelelim buraya, 3 metre diyor. 3 metreyi santimetreye çevireceğim. Metrenin altına 3'ü yazıp santimetreye kadar 0 yazıyorum. Cevabı da 300 buluyorum. Gelelim buraya. 7 milimetre kaç santimdir diye soruyor. 7'yi hemen milimetrenin altına yazıyorum. Santimetreye kadar gelip buraya 0 atıyorum. Yani 0,7'dir bu. 5 santim kaç metredir? 5 santim kaç metredir? Metreye kadar gelip 0 atıyorum. Yani 0,05'tir cevabım. Bu şekilde kolayca bulabiliyorum. Evet, bu gibi işlemlerde birden fazla işlem söz konusu. Peki birden fazla işlem söz konusuysa nereden başlanır? Ona bakacağız şimdi. Öncelikle parantez içinden başlanır. Bunu şeye benzetebiliriz. Hani trafikte geçiş üstünlüğü ilk olarak ambulansa aittir. Burada da işlemde işlem önceliği parantez içine ait. Önce parantez içini topluyorum. 2, 2 daha 4 yapıyor. 2'nin önünde herhangi bir sayı yoksa, herhangi bir işlem yoksa bunun çarpı olduğunu biliyorum. 2 çarpı 4 oldu burası. Burası aynen kalıyordu.
Şimdi burada bölme ve çarpmanın ikisi de işlem önceliğine aynı anda sahiptir. Yalnız bu gibi ard arda gelen işlemlerde bölme ve çarpma ne yapılır? Soldan sağa işlem devam ettirilir. Yani nasıl yaparız? 8'i 2'ye böleriz, 4 cevabını buluruz. 4 ile de 4'ü çarpınca sonucumuzun 16 olduğunu buluruz.